CHP ve HDP Suriye ve Irak tezkeresini sizce neden reddetti?
Çünkü PKK ile kol kola oldukları için.
Suriye ve Irak'ta yapılan hareketler Türkiye'nin güvenliği için. Milli yerli olmadıkları için.
Türkiye'nin güvenliği evet demesi lazım. Ama nedense bu sefer hayır dedi.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımıza CHP ve HDP mecliste Suriye ve Irak tezkereyi neden reddetti, neden red oyu verdi? Bunu soracağız. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. İyi seyirler. CHP ve HDP Suriye ve Irak tezkeresini sizce neden reddetti?
Neden mi? Çünkü PKK ile kol kola oldukları için.
CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Sizce neden?
Etmemesi lazım.
Neden reddettiler sizce? Ve CHP ve HDP.
Onu bilmiyorum da etmemesi lazım hani. Doğrusu bu değil mi?
CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Sizce neden?
Milli yerli olmadıkları için. Benim düşüncem bu. Milli yerli olmadıkları için. Suriye ve Irak'ta yapılan hareketler Türkiye'nin güvenliği için. CHP ve HDP'nin milli yerli olmadığını düşünüyorum. Çizgiden uzak.
Niye böyle düşünüyorsun?
Hareketleri, basın, medya, söylemleri, her şey bu yani. Benim gördüğüm. Ben orijinal olarak oy vermeyen bir insanım.
Pekala.
Politik görüşüm yok. Politikadaki insanların da samimi olduğunu düşünmüyorum ama objektif olarak baktığım zaman da bazı şeyler için bazı şeylere mecburuz işte. CHP ve HDP'yi böyle görüyorum yani.
Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Ne düşünüyorsun?
Doğru buluyorum. Kesinlikle doğru bir seçenek yani.
Neden?
Bu olması gereken yani. Başka yönetimlerin, başka politikaların gerçekleşmiş olduğu yönlendirmelerin iktidarı yönlendiriyor. Başka bir şey değil. Başka hiçbir şey değil yani. Kendi yani vatanımızda bulan gerekli askeri hizmetleri sağlasınlar, gerekli yönetimi sağlasınlar. Ondan sonra dışarı yöneliyor yani. Kendimizde olmayan bir şeyi yani niye başkasına sunmaya çalışıyoruz ki? Evinizde olmayan bir şeyi başkasına veriyorsunuz. Bu doğru bir şey mi? Kendiniz sıkıntısı çekiyorsunuz.
Tezkere.
Tezkere yani başkasının dış güvenliği için yani bizim oradaki sınır güvenliğimizi sağlayın. Zamanla burada mayınları falan temizlerler. Niye temizlediler? Ondan sonra karışmadım ortalık.
Türk ordusu Suriye'ye yanlış hatırlamıyorsam 15 Temmuz'dan 40 gün sonra giriş yaptı.
Evet.
Ve o süre zarfı içerisinde Cerablus'tan, Suriye'den Gaziantep'e ve Kilis'e düşen bombalar var.
Var.
Şehit veriyorduk.
Var.
Bu durumda ne yapılmalıydı?
Ya ne yapılmalı? Sınır güvenliği sağlayacaksın ya.
Nasıl sağlanmalı?
Gerek tampon bölge oluşturacaksın. Başka bir şey yok.
Şu an 32 kilometre Suriye'nin kuzeyinde tampon bölge oluşturuldu.
Siyasi olarak bir ateşkesi yani o ülkenin düzenini sağla yani dışişleri de sağla. Bunu gidip yani askeri hizmetle sağlayamazsın ki.
Giriş yapılmadan önce Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Mevlüt Çavuşoğlu, Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Suriye'ye Esad rejimine seslendi ve Esad'a seslendi. Durun dedi. Durmadılar. Ne yapılmalıydı?
Ya başka çözüm.
Başka çözüm.
Başka çözüm yani başka Rusya ve Amerika etken bunlar. Rusya ve Amerika ile çözecek yani burada etken o. Herkes sömürge bir sistem. Toprak sahibi değil, sömürge. Bunu oluşturma peşindeydi. Kendi ülkesinin sorununu unuttu.
Türkiye'nin
Kendi ülkesinin, bakın ben durdum burada sizi dedim. Ben gittim cezaevinden çıkalı bir ay oldu. İşimi bulamayabilirdim. İşimi içerideki sıkıntıları unuttu. İçerideki sıkıntıları unuttu. İnsanları terk etti ya. İnsanları şurada görüyorsunuz. Kendi eğitiminin düzeyini sağlayamazken kimseye bir eğitim soruyorsun, ilkokul mezunuyum. Kendi bir eğitim düzeyini sağlayamadı. Kendi bir hani memnuniyetini sağlayamadı Başkasının gelip buraya işsizlik var. İşsizliği düşüremeden geliyor 5 milyon daha işsiz alıyor.
Şunu merak ediyorum. Türkiye Suriye'de olmamalı mı?
Tabii ki. Tabii ki yani.
Amerika'nın ve Rusya'nın bulunmasını eleştiriyor musun?
Tabii ki eleştiriyorum ya. Kendi ülkemizde bile İncirlik üssünü niye açıyorsun sen ya? Niye açıyorsun İncirlik üssünü?
Kapatılmalı değil mi?
Tabii ki yani ya. Tabii ki kapatılmalı yani. Ne işi var bu adam bizim ülkemizde yani ya? NATO'ya girmiş. NATO ne? NATO ne? NATO ne yani? Yani ne olmuş?
Aslına baktığın zaman Ruslara karşı oluşturulmuş bir savunma sistemi gibi duruyor.
Ne olmuş yani? Senin boğazın elinde gelmiş başımıza, gelmiş başına. Biz seni 5 senelik seçmişiz. Vermişiz biz sana yetki. Sen 25 senelik bir olay yaşıyorsun. Başımıza kilitliyorsun ya. Biz seni 5 senelik seçmişiz başımıza ya. Sen ne 25?
Peki Suriye sorunu başka nasıl çözebilir? Türkiye nasıl çözebilir bu sorunu? Yani şimdi Suriye'ye girmeyelim diyorsunuz.
Evet.
Esad'la görüşelim diyorsunuz. Görüşü de olmadı.
Hayır.
Rusya ile görüşelim diyorsunuz. Putin'le görüşmeler oldu. Vazgeçmiyor. Amerika vazgeçmiyor. Fransa orada.
Sınır güvenliğini kaldırdı. Başta mayın temizledi. Sınır güvenliğini kaldırdı. Zaten bunu hazırlamıştı bu altyapıyı. Öyle sundu zaten masaya.
Ama teröristlerin girişiyle değil. Cerablus'tan Suriye'nin kuzeyinden gelen füzeler sonucunda şehit veriyordu.
Evet. Ya tampon bölge gerekli siyasi İHA'sı var burada. Gerekli yani bir karşı bir tehdit varsa bu tehdidi ortadan kaldırabilecek güç de yok. Oraya asker gönderiyoruz, buraya asker gönderiyoruz. Neye gerek var ya?
Pekala.
Bizim vatanımıza neye gerek var yani? Biz burada huzurlu mutlu yaşamak istiyoruz ya.
Pekala.
Huzurlu mutlu yaşamak istiyoruz. Teşekkür ederiz ilgilendiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Ne düşünüyorsun? Neden reddetti?
CHP ve HDP tezkereyi reddetti.
Evet.
Tam açılımı ne oluyor bunun?
Yani Suriye ve Irak'a yapılacak askeri operasyonların yapılmamasını istedi CHP ve HDP. Yani giriyor ya askerimiz.
Vallahi evet.
Bunun izni meclisten çıkıyor. Mecliste AK Parti, İYİ Parti ve Mhp kabul etti. Girsin dedi askerimiz oraya gerekli durumlarda. Hani direkt girecek anlamına gelmiyor bu. Gerekli durumlarda girmeli, izin veriyoruz dedi meclis.
Ben yani sınırlarımız tehdit altında olmadığı sürece girilmesine karşıyım.
Şu an tehdit altında değil mi?
Öyle mi?
Soruyorum, değil mi öyle mi? Sizce?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Sen de size soruyorum. Eğer öyleyse haklılar.
Türk askerinin Suriye'ye girme nedeni zaten Cerablus'tan, Suriye'nin kuzeyinden Hatay ve Kilis bölgesine ve Gaziantep bölgesine düşen füze ve bombalar sonucunda.
Girebilirler. O zaman girilmeli kesinlikle. Çünkü sınırlarımız tehdit altında.
Peki CHP ve HDP'nin bu konuda ittifak halinde olmalarını nasıl değerlendiriyorsun?
İyi değerlendirmiyorum.
Yaş kaçtı?
21.
Şunu da sormak istiyorum. Yarın seçim olsa hangi partiyi desteklemek istersin, desteklersin? Oluşmuştur kafanda illa ki.
Oluştu. Ama şimdi şöyle diyeyim. Hani kötünün iyisi diye bir tabir vardır. Yani bu ülkenin geldiği hal ortada. Yapacak bir şey yok. Ben artık değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de farklı bir...
Mesela farklı kim?
Ya olursa tabii ki de Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Kesinlikle.
İcraat konusunda Mansur Yavaş'ın eksik olduğunu duyuyoruz. Sosyal medyada icraat sayılamıyor. Siz sayabilir misiniz 3 icraat?
Mansur Yavaş'ın mı? Ben 3 tane icraatini sayamam. Ankara vatandaşı değilim sonuçta. Ama
Ankara'ya da gittik. Orada yapılan sosyal medya röportajlarında da bunları yaşadık.
ben şimdi Ankara...
Yani bir şey yani şundan bahsediyorum. Hani icraat, evet YouTube kanalı benim kanalım.
Bu YouTube kanalı mı? Televizyon?
Sadece soruyorum. Hani icraatı sayılamayan bir belediye başkanını devlet yönetebilir mi?
İcraatı sayılamayan bu kişiye göre değişir. Şimdi yanlı birine sorarsanız icraat olsa bile saymaz size. Ama yansız birine sorarsanız sayabilir. Aynı şekilde bu olumlu da yalan da söyleyebilir.
Saymayı da.
Hani icraat olmasa bile sırf sevdiği için icraatı var da diyebilir. Bu tamamen kişiden kişiye göre değişir.
O zaman iyice bir araştıracaksınız gibime geliyor.
Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını söylüyor. Eğer aday olacağım derse bütün ben CV'sini geçmiş doğumundan ölümüne kadar, ölümü diyorum. Doğumundan bugüne kadarki her şeyini araştırırım ama Cumhurbaşkanı adayı olacağını söylerse, olmayacağını söylerse Ankara'nın başkanı yani beni çok ilgilendirmiyor. Ben burada yaşıyorum.
İstanbul'un başkanını beğeniyor musunuz?
Çok, çok beğeniyorum.
Neden?
Ya çünkü bunun icraatlarını sayabilirim.
Mesela.
Birincisi öğrenci akbili, ikincisi bizim evimizin önünde bir metro inşaatı başlatıldı. Daha Ekrem İmamoğlu seçilmeden önce başlatıldı ve daha sonra işçiler parasını alamadığı için inşaat alanını terk edip gitti ve orası yaklaşık 2 sene durdu. Hiçbir şekilde hiçbir icraat yapılmadı. Ya bizim caddemizi kapattılar ve metro çalışması yoktu. Seçildi. Bir şekilde seçim tekrarlandı. Tekrar seçildi. Mazbatayı aldı. Bir hafta içinde çalışma başladı. Şu an hala çalışmalar devam ediyor.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun kendinize.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sağ olun. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Ne düşünüyorsunuz? Destekliyor musunuz CHP'yi?
Hayır, hayır, hayır.
Bu Ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti.
Hayır, desteklemiyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Valla biz savaşa karşıyız baba. Savaşın nerede olması insanlık adına zulümdür. Zulüm olduğu için de karşıyız.
Peki şehit veriyorsak, saldırı varsa girilmemeli mi?
Abi şehit veriyorsak diye bir şey yok. Adamlar gelmiş burada elini kolunu sallayarak geziyor. Biz gideceğiz orada, biz öleceğiz. Hele bir tane zengini gitsin ölsün. Ölebilir. Ölebilir.
Yani gitmiyorsa eğer askerimize girmemeli.
Sana soruyor. Yok, buradaki askeri göndersin.
İstanbul'daki askerleri.
Yok, buradaki Suriyelileri göndersin. Göndersin.
Suriyeliler gitmiyor.
Gitmiyor. Kendi ülkesini savunmuyor. Geliyor benim ülkemde bana şey yapıyor.
Savunmuyor. Türkiye'de kendi güvenliğini sağlamamalı.
Türkiye kendi güvenliğini şu şekilde sağlamalı. Bugün eğer konu onu ilgilendiriyorsa, sınıra kadar inmişse artık kılıç çekilmiştir. Sınıra inmemişse, onu etkileyen bir şey yoksa, sırf rant için ben şey...
Ama sınıra inilmişti, şehit veriyorduk. Bize bombalar atıyorlardı Suriye'nin kuzeyinden.
Bize bombalar atılmıyordu abi. Biz giriyorduk.
Biz 15 Temmuz'dan 40 gün sonra girdik ya Suriye'ye.
Evet.
Ha, bir ay sonra. Girmeden önce bombalar düşüyordu bizim tarafımıza.
Tamam abi.
Gaziantep, Akçakale, Kilis, Hatay o bölgelere.
Akçakale'yi demişsin. Tamam. Tamam. Bu ne içindir? Bu Amerika'nın Türkiye'yi oraya çekmesidir.
Türkiye'de bu oyuna düşmesin diyor.
Türkiye bu oyuna düşmesin. Yeter abi, bu kadar insanın evladı ölüyor.
Peki nasıl engelleyeceğiz oradan ki gelen bombaları?
Stratejisini yükselsin, torpillileri yanına alacağına biraz çalışan adam yanına alsın yalakalar.
Abi şunu diyorum. Oradan gelen bombaları nasıl engelleyeceğiz?
Vallahi abi onu da o düşünsün.
Devam edelim. CHP ve HDP Suriye'ye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum yani? Şimdi bu Türkiye'nin güvenliği. Evet demesi lazım. Özellikle CHP. Ama nedense bu sefer hayır dedi. Yani herhalde bir...
HDP ile birlikte hayır dediler.
Tabii ama bir sözü varmış HDP'ye herhalde.
Anlaşmalılar.
Tabii anlaşmalı. Yani artık CHP HDP'nin şeyinde, kontrolünde.
Pekala, çok teşekkürler. Abi CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Türk askeri oraya girmesin dedi. Ne düşünüyorsun?
Aslında Türk askerinin girmesi değil, İngiliz askerinin gelmesi önemli olan.
Onlar için mi?
Onlar için. Onlar da reddetti. Yalan.
CHP ve HDP Bunun için mi uğraşıyor?
Evet. Hayır, yabancı asker bir daha bölgeme gelmesin diye reddet. Doğru mu?
Yani tezkere Türk askerinin orada bulunmasını istiyor. CHP de istemiyor Türk askerinin Suriye'ye.
Türk askeri orada bulunmuyor. Yabancı askerin gelmesi için tezkere çıkıyor. Onlar da kabul etmiyor.
Abi bizim askerimiz yabancı asker.
Hayır, bizim askerimiz orada Uşak. Al ver. Git gel. Kovdular mı gelmiyor mu?
Git gel olsaydı Suriye'nin...
Hayır, kovdular mı gelmiyor mu? Gelmedi mi birkaç sefer? Amerika ne diyorsa hadi koçum diyor.
Eğer öyle olsaydı Suriye'nin kuzeyinde 32 kilometrelik güvenli bölge oluşur mu?
Zannediyorum oluştu mu?
Cerablus'tan bombalar gelmiyor en azından.
<laughs> Bu işler boş işler. Film var altında. Hele 2 yıl. Niye bir yıl değil 2 yıl?
Neden?
Millet bulsun.
Devam edelim. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
İyi yapmış.
Türk askeri orada bulunmamalı mı?
Bulunmamalı mı?
Neden?
Nedeni niye insanlar ölsün boşu boşuna?
Şehit olur.
Ne şeydi ya? İnsanlar çocuklar önce şehit mi oluyor? E gitsen de orada şehit ol babacan. Teşekkürler.
Sınır güvenliğimizi nasıl koruyacağız peki?
Sınır güvenliği o da bizim memleketimiz, toprağımız. Niye önce de verdiler onlara?
Türkiye Cumhuriyeti kurulur.
Tabii niye verdiler onlara? Onlar da bizim değil miydi? Oradaki vatandaş da bu vatan, bu...
Askeri yalnız orada sivil öldürmüyor ki.
Babacan.
Terörist öldürüyor.
Babacan, oradaki vatandaş da bu toprağın evladı değil mi? E niye şimdi gidip onları öldürüyorlar?
Yalnız oradaki teröristler öldürülüyor.
Kim terörist kim?
PKK, YPG.
Türkiye'de öldüren de aynı diyor onlara.
Türkiye'de de öldürülüyor.
Demek ki bütün Türk halkı PKK, YPG değil mi?
Ne alakası? Ne alakası?
Öyle işte.
Öyle bir şey mi dedik?
Bak yeğenim 45 yaşındayım. 45 yaşındayım.
Tamam 45 yaşınızdasınız da ben şunu soruyorum.
Ben 15 yaşından beri bu olay var hala da bitmiyor. Demek ki bizimkilerde bir sorun var. Onlardan sorun yok değil mi?
Türkiye yeni girdi. Yani 5 yıl oldu Suriye'ye gireli.
45 yaşındayım bu.
45 yaşındasınız.
45 yaşındayım bu sorun var ya. Bak 45 yaşındayım. 15 Ben ne bileyim.
Suriye krizi nasıl çözülebilir?
Onu gidip Suriye'ye soracağız.
Pekala. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Ne düşünüyorsunuz?
Hangisi hayırlısı olsun.
Türk askeri Suriye'de bulunmalı mı bulunmamalı mı?
Ya ona bir şeyim yok. Ben yurt dışında kaldığım için fazla bir bilgim yok ama bence yani en doğru olanı parlamento veriyor zaten kararı.
Pekala. Çok teşekkür ederim. CHP ve HDP Suriye'ye verilen tezkereyi reddetti. Yani Türk askeri oraya girmesin dedi. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi demiş. Girsin mi sence?
Neden girmemeli?
Girmemeli tabii. Biz ne işimiz var ki bizim Suriye'de? Önce
Amerika'nın, Fransa'nın, Rusya'nın falan orada olması önemli değil.
Hiç benim umurumda değil. Türkiye'ye girmesin de bizim askerlerimiz girmesin de kim girerse girsin.
Ama oradan bize bombalar da düşüyorsunuz.
Nerede bomba düşüyor?
Suriye'den.
Yok be, düşmüyor.
CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ya şimdi sınırları korumak önemli de içine girmeyi doğru bulmuyorum. Sınıra yerleştirilebilir askerler.
Ama oradan gelen füzeler, bombalar.
Ya şimdi füzeler, bombalar geliyor eyvallah da bizim Suriye'nin içinde işimiz yok. Sınırlara yerleştirilmeli Türk askeri. En azından şehit olduğu zaman kendi sınırımı korurum. Gidip de helalimin ülkesini korumam. CHP'yi bu konuda haklı buluyorum yani karşı çıkmasına.
Türkiye Suriye'yi korumak için mi Suriye'de?
Suriye'yi korumak için Suriye ya başka bir amacı yok.
Yani
Kendi sınırıma yerleştiririm ben.
Misak-ı milli sınırlarını biliyorsun.
Tabii tabii.
Yani Türkiye'nin sadece 780 bin kilometresi değil, Musul'u da kapsıyor, Kerkük'ü de kapsıyor, Suriye'nin kuzeyini de kapsıyor.
Ama şu an resmi Türkiye Cumhuriyeti'nde
Okey. Harita bizim haritamız diyorsunuz. Ama oradan gelen bombalar, füzeler bizim ülkemizin insanı şehit ediyordu ya. Nasıl bir çözüm bulunabilir? Bari çözüm söyle.
ya çözüm
Sınır askerleri dizelim dersen dizdik olmadı.
ya politikasını değiştirecek o zaman.
Esad'la iyi anlaşmalı o zaman.
Esad'la iyi anlaşmasına gerek yok ya. Yapmayacak yani. Sürekli öyle karşı çıkmak ne bileyim. Değişik ya politika.
Peki çok teşekkür ederim. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Ne düşünüyorsun?
Doğrudur.
Girmemeli mi askerlerimiz Kandil'e, Suriye'ye?
Lazım. Girmemesi lazım.
Peki oradan gelen terör saldırılarını nasıl edebiliriz?
Cumhurbaşkanı'nın bir oyunu.
Ne oyunu? Yıllarca zaten tezkere var.
Yok, Cumhurbaşkanı'nın bir oyunu o. Her şey.
Girmeli mi?
Efendim, soruyu bir daha alabilir miyim?
CHP ve HDP Suriye'ye ve Irak'a verilen tezkereyi, yani askerlerimizin oraya girmesini reddetti. Ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi oradaki askerler olmasa, yani şöyle söyleyeyim.
Terör saldırısıyla karşılıyor.
Terör saldırıları ülkemize sıçrayabilir yani.
Daha önce sıçrıyordu, bu yüzden girdi zaten.
Evet yani çünkü orada en azından bir birliğin olması gerek. Çünkü sen orada bir birlik tutmazsan oradan rahat bir şekilde ülkeye geçişler olabilir. Sınıra da asker koyabilirsin. Sınır güvenliği. Sınır güvenliği de önemli ama çünkü oradaki şeyler...
Yani terörü yatağında kurutmak daha mı önemli?
Evet, terörü yatağında kurutursan bir daha öyle korkarlar yani. Korkutmak gerekiyor.
Caydırıcı da olur.
Korku salman gerekiyor.
Bence sınırı korumak yeterli, hani nasıl diyeyim? Onların hani ne bileyim Suriye'ye, Irak'ın içine girmeye gerek yok.
Evet, çok ileri gitmek lazım.
Sınırı bence hani bize ülkemize tehdit oluşturmayacak bir şekilde korumak.
Daha önce Türk askeri sınırı korurken Cerablus'tan, Suriye'nin kuzeyinden bombalar düşüyordu bizim tarafa. Hatay'a, Kilis'e, Gaziantep'e ve şehitlerimiz oluyordu sürekli. Sürekli de uyarılar gönderdik Esad tarafına. Ama dinlemediler, Türk askeri girdi. Bu durumdan başka nasıl bir çözüm bulunabilirdi? Ya da bu strateji iyi mi?
Yani eğer anlaşma bulamıyorlarsa yani burada illaki bir şey olmuş oluyor, nasıl diyeyim? Başka yollar denenmiş oluyor bu sefer.
Şunu da altını çizmek istiyorum. Suriye'de sadece biz yokuz. Amerika'sı var, Rusya'sı var, İtalyanı var, Fransızı var. Bu da garip değil mi?
Orada bize tehdit oluşturduğu sürece biz de ona karşı hamle almalıyız mantıken. Hani çünkü ülkemizi kötü etkiliyorsa kötü etkilemesin diye orada bir müdahale etmemiz gerekiyor.
Pekala. Soralım gençler. Bir sonraki seçimde muhtemelen oy kullanacaksınız. Size de soralım. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi, yani Türk askerimizin orada bulunmasını reddetti. Ne düşünüyorsun?
Şimdi bu Suriyelilere asker gönderilmesi falan. Bunlar tabii ki de olması gerekiyor. Çünkü Suriye meselesi sonuçta her türlü bizi ilgilendiriyor. Çünkü sınırımızda olan bir savaş var. Bu savaşla ilgilenmezsek bu savaş büyüyüp bize sıçrayabilir. Bu doğru bir şey.
Zaten büyüdü.
Zaten büyüyor. Hep de büyüyor. Yani yılanın başını daha küçükken ezmek lazım. Yoksa sıkıntı büyür.
Ya benim düşüncem tam olarak araştırmam zayıf olsa da oralara doğru askeri şeylerle, askeri hamleler, doğru saldırı planları çizerekten ve de doğru politika yaparaktan, sadece doğru diyorum, fark etseniz çok bir bilgim yok bu konularda. Sadece doğru diyorum. Bunları çözmemiz gerekiyor tabii ki. Olabildiğince Türk halkının ve Türk sınırlarının zarar görmemesi için çalışmamız gerekiyor. Benim tek fikrim ve düşüncem budur. Türkiye Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarına olabildiğince korumamız gerekiyor bence. Ve bunun için de sınırımızda olan savaşlara da tabii ki de katılmamız gerekiyor. Amerika-Rusya konusunda şöyle, Amerika'nın uyguladığı...
Biliyorsunuz ki Amerika da orada, Rusya da orada.
Tabii Amerika'nın uyguladığı politikayı biliyoruz, yaptıklarını da biliyoruz. Amerika'nın yaptığı, adamlar büyük güç ve orada petrol kuyuları var. Oraları hep aynen Müslüman kanı döküyor. Orada anlaşmalar yapıyor. Milletle birbirini savaştırıyor ki gücü sarsılmasın diye yapıyor.
Oradaki Suriye halkı o petrol çıkaracak gücü olmadığı için Amerika'da oraya ulaşmak istiyor. Bu yüzden bu tür kargaşalar ortaya çıkabiliyor.
Size de soralım.
Sorun abi.
Gençlere soralım şöyle biraz ya. İyi oldu. Gençler istediği şekilde cevaplasın. Sana da soracağım.
Gelin.
CHP, soruyu bir kere sorayım da üçünüz dinleyin.
Evet abi.
CHP ve HDP Suriye'ye Türk askerimizin girmesine izin vermedi ve Irak'a, PKK bölgesi Kandil'e ve Suriye'nin kuzeyine izin vermedi.
Tamam abi. Tamam. Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Bence doğru bir hareket. Çünkü yani kaç senedir uğraşıyoruz. Yani hafiften artık işi bırakmak gerekiyor. Zaten kaç senedir olan bir şey. Yani bitmesi de çok uzun sürecek. Bence mantıklı bir hamle. Bence sınır dışı sınırımızla uğraşmak yerine daha mantıklı şeylerle uğraşsak daha güzel olur.
Mantıklı şeyler mesela
Yani onun yerine yani böyle
Ekonomi falan. Ekonomi. Türkiye'nin ekonomisi.
onun yerine böyle savaş uçakları alsak.
üretiyoruz şu anda.
Yani
İHA SİHA'yı biliyorsun, TİHA'lar.
aynen. Yani böyle daha çok üretime şey yapsak böyle yani artık şeyi bırakmak gerekiyor.
Peki Türkiye şu anda kendi üretimini yapıyor zaten ama onlarla ilgilenmese, sadece üretimini yapsa ve sınır bölgelerimize tehlikeye girerse diye soracağım bu sefer.
Abi yani şimdi diyorsun da ama tamam hepimizi ilgilendiren bir şey ama yani bu zamana kadar yaptık ve kaç tane can kaybı oldu biliyorsunuz.
Hadi bakalım.
Yani
Yapmadan önce daha çok şehidimiz vardı.
evet yani şu ana kadar o kadar şehidimiz var ki artık yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor yani. Çok
Şuraya geleceğim. Türkiye Suriye'ye girmeden önce oradan gelen bombalardan dolayı daha çok şehit veriyordu.
ya onlar var gittik askerlerimi gönderdiğimizde o kadar verdiğimiz şehitler var. Yani biz onların da biraz yani biraz bir şeyin daha değişmesi gerekmiyor mu sizce?
Peki nasıl çözeceğiz Suriye? Yani biz tamam şehit vermeyelim diye Suriye'den çekilelim.
Daha farklı planlar yapabiliriz mesela.
Mesela
Mesela askerlerimizi göndermek yerine başka bir strateji yapabiliriz.
Abi Suriye ile savaşan devletlerle anlaşma yapılabilir.
Suriye ile savaşan devletler.
Evet.
Suriye ile şu anda Amerika, Rusya, Fransa, İtalya bunların hepsi orada.
Evet. Evet.
Nasıl bir anlaşma yapılacak?
Her türlü yani her askerimiz gitse de askerimiz gitmese de zaten bir kötü bir durum var. Yani en azından bir denenmeli bence ülkelerle. Yani maddi bir şekilde mi yoksa böyle ateşkes gibi bir şeyle mi? Çünkü yani orada yapılan savaş sadece
Türkiye orada değilken de savaş vardı.
ha işte ama oradaki savaş Türkiye'yi de etkilediği için Mantıken Türkiye'nin de artık bir anlaşma gibi bir şey yapması gerekiyor.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti.
Ben kabul etmiyorum.
Neden?
Neden olacak? Türkiye'ye karşı bir savaş var da ondan.
Yani Türkiye, Türk askeri Suriye ve Irak'ta bulunmalı mı?
Doğrudur.
Bulunmalı.
Evet, bulunmalıdır.
Peki sizce neden CHP ve HDP reddetti bunu?
HDP'nin anlamı ne? Nereye hizmet ediyor?
Kandil'e dayandığını söyleyenler var.
Evet, aynen.
O sebepten dolayı reddetti.
Evet, ondan dolayı reddetti. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Pekala. Çok teşekkür ederim. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti. Türk askeri orada bulunmasın dedi. Ne düşünüyorsun?
Tabii ki yanlış olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Yani ülkemizi oradan, sınırdan ateş açıyorlardı. Gaziantep olsun, Hatay olsun. Yani orada tekrar YPG'nin, PKK'nın olmasını istemiyorum açıkçası.
Peki CHP ve HDP bunu sizce neden reddetti?
Bilemiyorum vallahi, kendilerine sormak lazım ama ben katılmıyorum.
Pekala. Çok teşekkür ederim. CHP ve HDP Suriye ve Irak'a verilen tezkereyi reddetti.
Reddetmesi doğru değil. Bizim sınırlarımız sadece kapımızın önünde korumakla olmaz. Bizim bahçemizden korumakla başlar. Yani evimizin daire kapısından hırsız girer, bahçe kapısından mı atlar? Biz bahçe kapısından korumamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Peki CHP ve HDP sizce neden reddetti bunu?
Ben ona yorum yapmak istemiyorum. Ev güzelleştirme uzmanı Boyacı Selçuk olarak yorum yapmak istemiyorum. Siyasiye girer ama o bende kalsın.
Pekala. Çok teşekkür